Selamünaleyküm arkadaşlar, PES Devo kanalına hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere sayısızca top açılımı yaptığım dünya kolektif rekorlu hesabımı tanıtacağım. Epiklerimi göstereceğim. Ama ondan öncesinde arkadaşlar dünya kolektif rekorunu sıfırdan kuracağız. Şöyle oyun planına da gireyim. Bütün oyuncuları sıfırladık arkadaşlar. Sıfırdan dünya kolektif rekorunu kuracağız. Ondan sonra sizlere kalan bütün oyuncularımı göstereceğim. Şöyle hemen bir kurmaya başlayalım arkadaşlar. Direkt kaleciden başlamak istiyorum. Kalecimiz Oliver Kahn biliyorsunuz 104 oluyor. Şöyle Oliver Kahn'ı kalemize aldık. Hemen defansları yapalım arkadaşlar. Direkt Philipp Lahm'ı alacağım. Philipp Lahm 104 oluyor biliyorsunuz. Philipp Lahm'ı şöyle aldık. Ondan sonra stoper oyuncumuz tabii ki de stopere Van Dijk, 104'lük Van Dijk çok çok iyi. Hatta şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Van Dijk'ı şuraya çekelim. Şöyle yapalım. Ondan sonra Van Dijk'ı şuraya alıp şöyle yapabilir miyiz hocam? Çok güzel olur. Şöyle. Harika oldu. Harika oldu arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan düzenleriz. Savunmamız tamam. Şimdi defansif orta sahamızı alalım. Hemen 104'lük Steven Gerrard'ı alalım arkadaşlar. Başka 104'lük oyuncularımıza bakalım. Jude Bellingham tabii ki de 105'lik oluyor. Göbeğe Jude Bellingham alacağız. Diğer 104'lük oyuncularımız Maradona, Platini ve 105'lik tabii ki de Antoine Griezmann olmazsa olmaz. Hemen ondan sonra gizli forvetimizi alalım. Messi direkt gizli forveti alacağım hocam. Şu şekilde Griezmann ile beraber, hatta şunları şöyle güzel bir şekil verebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel olur. Van Dijk'ı şuraya alırsak. Şöyle Lahm'ı da aldık mı? Tamam, çok güzel oldu hocam. Hemen iki tane santraforumuzu alalım. Direkt Haaland çekeceğim arkadaşlar. Haaland'ın yanına da Mbappe çekeceğim. Şu anda kadroda 103'lük, ilk 11'imizde 103'lük oyuncumuz yok arkadaşlar. Şimdi yedeklere gelelim. Direkt Lautaro 104. Arkadaşlar yedekleri alalım. Başka 104 oyuncumuz tabii ki de Zico. Zico 104 hocam. Martinelli 104 hocam. Hemen Martinelli'mizi de aldık. Bunları yerleştirdikten sonra arkadaşlar sizlere hesabımı tanıtacağım. Şöyle başka 104'lük oyuncu tabii ki de David Villa. Unutmadan hemen alalım. Cruyff 104. Onu da unutmadan alalım. Bütün 104 oyuncuları almışız bu arada arkadaşlar. Aklınızdan çıkmasın. Hemen Cantona'yı da alalım. Cantona da 104 oluyor arkadaşlar. Başka 104'lük oyuncumuz var mı? Şöyle bir bakalım. Aşağılara gelelim arkadaşlar. Yukarılara gelelim daha doğrusu. Başka 104'lük oyuncumuz kalmadı sanırım. Yani bakıyorum şu an benim gözüme çarpan, pardon, Romario da varmış. Az kalsın Romario'yu da unutuyorduk arkadaşlar. Hemen şimdi 103 olan oyunculara ekleyelim arkadaşlar. 103 olan oyuncularımız, Romario'yu ekleyemiyoruz. Baggio ekleyelim. Herhangi 103'lükleri ekleyelim. Yeni aldığımız Beckham'ı ekleyelim.
Yeni aldığımız değil de direkt Maldini eklemek istiyorum. Maldini iyidir. Başka 103'lük oyuncularımız var mı hocam? Şöyle bakıyorum. Ya hepsi 103'lük de yeni aldıklarımızı eklemek istiyorum arkadaşlar. Gerrard'ı ekleyemiyormuşuz. Aga be. <laughs> Aga be. Hemen Neymar'a ekleyelim. Başka bir 103'lük oyuncumuz. Başka şöyle bakalım hocam. Bakalım bakalım. Nedved'i eklemek istiyorum. Nedved'i severiz. Evet arkadaşlar, şu anda dünya kolektif rekoru 3231. Kolektif güç 3231 yani. Şu anda dünyada daha üstü yok arkadaşlar. Çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlar, daha fazla 104 oyuncu, 105, 106 oyuncu gelmemiş oyuna. Şu an zaten gördüğünüz gibi ilk 11'imiz tamamen 104'lerden kurulu, 105, 106'lardan kurulu. Daha fazlası yok arkadaşlar. Diğer 104 oyuncular ise yedekte zaten görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Toplamda 5 tane 103 oyuncumuz var. 3 yani 5 tane 104 oyuncu daha gelse toplamda bütün kadroyu 104'e çevireceğiz. Yani kolektif dünya rekorunu bırakmayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun, kasmaya devam edeceğiz. Ama kasmaya devam ederken şöyle destek verip abone olup like atarsanız da çok mutlu edersiniz. Hemen videomuzun başka bölümüne arkadaşlar, oyuncuları tanıtma bölümüne geçelim. Arkadaşlar toplamda kaç tane Messi'miz var? Şöyle özellikli Messi. 1, 2, 3. Toplamda 4 tane özel Messi'miz var. Hani niye aldıysak artık ben de bilmiyorum arkadaşlar ama almışız. Hemen Showtime Saka, Vinicius, Bellingham, Mbappe. Bu arada arkadaşlar kaç tane epic'imiz, kaç tane Showtime'ımız varsa, hani kaç tane Big Time'ımız varsa yorumlarda da yazmayı unutmayın. Abi bu kadar Big Time, bu kadar Showtime, bu kadar da Epic saydık dersiniz. Bir de sizden tahmin bekliyorum. Bu hesaba ne kadar para yatırmışızdır? Sizden tahminlerinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Şöyle geçelim. Araujo'muz var. De Jong'umuz var. Ronaldinho'muz var. Del Piero'muz var. Romario'nun başka bir kartı var. Tabii ki de 104'lük Romario'muz var arkadaşlar ama Romario'nun bizde başka bir 103'lük kartı da var. Biliyorsunuz son gelenlerden. Totti var. Lahm var. Drogba var. Deco var. Şöyle isimlerini tek tek sayacağım sizlere. Nedved'in toplamda 3 kartı var arkadaşlar bizde. Bir eski olan, iki tane de yeni olan. Yeni olanı zaten kadroya aldık arkadaşlar. Vieira'dan bir tane var. Puyol'umuz var. Gerrard'dan sanırım 3 tane var. 3 tane Gerrard'ımız var arkadaşlar. Dile kolay. Cech var. Xavi'miz var. Shevchenko var. Baresi var. Matthäus'umuz var. Aslında Matthäus'u kadroya alabilirdik ama almayalım. Totti'den iki tane var. Totti'miz biliyorsunuz. Şurada da Totti var. Yeni gelen Totti. Bir de eski Totti'miz var. Beckham'dan da iki tane oldu. Yeni Beckham aldık biliyorsunuz. Beckham'ımız var. Ribery'miz var. David Villa'mız iki tane var. İki tane Eto'muz var. İki tane Cruyff'umuz var. Van de Ven yeni aldık arkadaşlar. Çok çok beğeniyorum. Çok güzel. Hemen yanında Guardiola'mız var. Camavinga, Nico Williams, Palmer, Theo Hernandez, Valverde. Özel oyuncuları tek sayacağım arkadaşlar bu arada. Foden var. Cristiano Ronaldo'muz var. Chiesa var. 3 tane bombacı da var. Hatta toplamda 5 bombacımız var kadroda arkadaşlar.
5 bombalı çok güzel bir hesabımız var. Enzo var. De Bruyne'nin özel kartı var. Showtime kartı. Van Basten var. Michael Owen var. Rivaldo'muz var. Neymar var. Maldini'nin ikinci kartı, eski kartı. Eto'o'nun eski kartı, ikinci kartı arkadaşlar bu arada. Hemen o da var. Ruud van Nistelrooy var. Matthäus var. Matthäus'un eski kartı biliyorsunuz. Bilenler çoktur arkadaşlar. Hemen yanında Xabi Alonso, Lampard var. Albertini var. Sneijder, Forlan, Guti, Beckenbauer var. Bergkamp var. Casillas'ımız var ama Casillas gerçekten çok kötü arkadaşlar. Hiç kullanmadık. Makalele'miz var. Carlos'umuz var. Carlos'tan iki tane var bu arada arkadaşlar. Nesta'mız var. Nesta'dan da yanlış değilsem iki tane var arkadaşlar. Maicon var. Sneijder'imiz var. Sneijder'den 3 tane var tabii hocam. Sneijder'i çok seviyoruz. Ayrı bir parantez açıyorum Sneijder'e. Seedorf'umuz var. Bellingham'ı saymayacağız. Yeni aldığımız De Paul var, White var. Wirtz var, Szoboszlai var, Marquinhos, Bellingham. Bellingham'ın çok eski bir kartı arkadaşlar. Hatırlayan var mıdır bilmiyorum. Bellingham'ın çok eski bir kartı. Hemen yanında Marquinhos'u saymıştık. Şöyle aşağılara gelirsek Hakan Çalhanoğlu'nun özel kartı var. Hemen De Vrij var yanında. Tabi olmazsa olmaz efsane Milan'dan Inzaghi var. Yanında hemen Lampard var. Eski Lampard. Eski Sneijder'imiz var. Abi yoruldum, kusura bakmayın arkadaşlar. Var da varmış. Gerrard var. Eski Gerrard. Pirlo'muz var. Aldair'imiz var. Paulo'muz var biliyorsunuz. Sergio, Paulo Sergio. Hiç kullanmadık. Kullanmayı da düşünmüyorum arkadaşlar. Edmilson'umuz var. Van Buyten'imiz var. Maradona'mız var. Maradona'nın bu arada bedava kartı bu. Ondan sonra Guardiola, Robbie Keane. Ücretsiz verilen Neymar, Costacurta'mız var. Irvin'imiz var. Candela'mız var. Gullit'imiz var. Rijkaard'ımız var. Tabii ki de olmazsa olmaz Milan kakası var. Efsane Milan'ın kakası. Hemen yanında çok eski bir Romario var. Yanlarında Iniesta var. Rummenigge var. Eski Beckenbauer kartı bu arada arkadaşlar. Hatırlayan var mıdır? Hemen yanında Schmeichel ve çok eski bir Nedved kartı. Nedved'i de hatırlayan vardır illaki eskilerden gelme. Çok düşüklerden şöyle Zakaria var. Gedson'umuz var. Ferdi'miz var. Icardi'miz var. Şöyle aşağılara gelirsek Kubo'muz var. Morata'mız var. Arkadaşlar biraz yoruldum, kusurumuza bakmayın. Diğer oyuncuları da yavaş yavaş öyle gösteriyorum sizlere. Nakamura'mız var. iki tane hem de. iki tane Tsubasa'mız var. Hemen yanlarında arkadaşlar şöyle göstereyim. Özel bir oyuncu Sergio Roberto var. Carlos'un çok eski bir kartı arkadaşlar. Yanında Okazaki, Wilshere, Rosicky, Cafu, Scholes, Xabi Alonso, Fernando Torres. Bir de idolümüz Edgar Davids, vazgeçilmezim biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen yanında eski bir Guardiola kartı. Yeter artık, bitin. Bitmeye yakınlar. Şöyle Uğurcan Çakır'ımız da var tabii ki de. Almadık demeyiz arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak. Kusura bakmayın, sizlere Epic ve Showtime'larımı göstermek istedim. Eskiden kalma bir Van der Vaart'ımız var.
Donadoni'miz var. Bir de Denilson'umuz var. Hemen altlarında çok eski bir Andrea Pirlo'muz var arkadaşlar. Sanırım bitti. Şöyle bir aşağılara gelelim. Başka özel kartımız kaldı mı arkadaşlar? Heh, Tomiyasu'muz kalmış. Big Time Tomiyasu eskilerden kalma o da arkadaşlar. Aşağılara gelirsek paketlerimiz var arkadaşlar. Fransa paketi, İngiltere paketi, Arsenal paketi. Çok çaldığımız çok fazla paketler var. Milan paketi, Brezilya paketi. Yani almadığımız paket kalmamıştı sanırım. Manchester United paketi. Arkadaşlar hesabımıza çok yatırım yaptık. Çok emek verdik. Emeğimizin karşılığını yavaş yavaş inşallah alırız. Ya şu an dünya kolektif rekoru da zaten bizde. Onun dışında arkadaşlar başka ne gösterebilirim sizlere? Hani toplam oyuncum bu kadar arkadaşlar. Toplamda 648 oyuncumuz var. Hesabımızı beğendiyseniz de bir like atmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.